Da istifa edeceği tahmin etmek çok da zor değildir.
Sloganlarımızı hep birazdan ve iki kere atıyoruz arkadaşlar. Asistanız haklıyız, kazanacağız.
Ayrıca getirilen yönetmenlik, geleceğin sağlıkçılarını ve bilim insanlarını yetiştiren tıp fakültesi eğitimine önemli yeri olan temel tıp bilimleri alanlarında görev yapan öğretim üyelerini ve asistanların hekimlerini taban katsayısı üzerinden klinik branş deneyimlerinden ayırıp gelir geri getirmeyen hekimler olarak dışlayarak onur kırıcı ve kabul edilemez bir duruma oluşturmuştur. Performansı ortadan kaldırılması iddiasıyla duyurulan yönetmenlik gerek taban katsayısı ayrımlarıyla gerekse belirsiz teşvik uygulamalarıyla performans sistemini daha da derinleştirmiştir. Mevcut yönetmenlik değişmezse hekimler önümüzdeki dönemlerde bilimsel araştırmayı, halk sağlığını, tıp eğitimini önceleyen bölümleri tercih etmeyecek, en çok teşvik kazanabileceği bölümler tercih edecektir. Branş ve hekim yarışına sokulup karlılık üzerinden ödeme yapan bu sistem yerine gerçek anlamda performansa dayalı, bağlı olmayan bir sistem talep ediyoruz.
Bakanlık uyuma, asistana sahip çık.